Merhabalar arkadaşlar, Chess Live TV kanalına hoş geldiniz. Bugün takipçilerle satranç oynuyorum bölümünün 4. serisindeyiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben her haftanın 1. 2. ve 3. günlerinde canlı yayın yapıyorum YouTube kanalımda. Türkiye saatiyle akşam 21.00'da yapıyorum. Bunun da sebebi yani benim için böyle uygun oluyor. Bu arada pardon 20.00'da. Bunun da yani sebebi benim için böyle uygun oluyor. Sizlerden ricam benimle maç oynamak isteyen dostlarımız, satranç seven beyler ve hanımlar zahmet olmasa Lichess.org üzerinden emirislamking hesabıma puansız 3+0 challenge atarsanız sevinirim. Ve arkadaşlar Chess Live TV kanalına abone olmayı unutmayalım. Canlı yayıma da like atmayı unutmayalım. Ve böyle arkadaşlar. Bu arada şarkını seslendirmeyi şey yapayım. Canlı yayında kontrol edeyim buradan. Bakalım canlı yayında sıkıntı var mı? Ha. Aa, pardon, atamıyoruz. Pardon. <clears throat> Atamıyoruz. Teşekkürler bildirdiğiniz için. <clears throat> Onu bir düzelteyim ya ben. Maç anladım. Erkan Göktaş hoş geldin dostum. Ben şimdi onu halledeceğim. Profilden nasıl hallediyorduk? Ayarlara geliyorduk. Take nerede istek yeri? Yok, burada değildi. Chess clock, chess display. Aleykümselam Balis Yurdakul, hoş geldin dostum. Always. Tamam. Buna basalım. Haydi arkadaşlar, şimdi challenge atabileceksiniz. Lichess.org üzerinden emirislamking hesabıma. Yorumları da buradan okuyorum arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri seviyorum. Haydi bir like atalım arkadaşlar. 6 kişi izliyoruz. 3 like gelmiş. 7 kişi olduk. Haydi arkadaşlar like'ı coşturalım. Arkiş Cemal. Rated. Puansız challenge gönderdi kardeşimiz. Biraz altsın yani. Bu arada bir dakika ya. Ben puansız dedim de bunun bakalım. Ya puanlıymış ya, pardon. İngilizcem biraz zayıf da. Puansız, puansız, puansız. Ben yine İngilizce koyacağım. Bunu kalsın. Ya puanlı koyayım. Böyle koyayım. Sonra birisi puanlı atar, yanlışlıkla kabul ederim. Puanlı oynamış olurum. O zaman sıkıntı olur. Yani puanlı maç atmak istemiyorum. Bunun da sebebi böyle yani şey oluyor. Bir de arkadaşlar ben bu canlı yayımı paylaşayım ki izleyiciler haberdar olsun. Aleykümselam Selma Çeskin, hoş geldin moderatörümüz. Burada paylaşım yapalım. Yapalım. Tamam. Gönderim yaptık. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. İyiyim Selma Çeskin. Sen nasılsın dostum? Puansız. Lütfen arkadaşlar puansız atalım. Bir de açıklamada da ben yazdım herhalde. Yazdım evet. 3+0 yani puansız. Yoksa mesela 3+2 oynayamayacağım. Çünkü yani challenge 3+0 yani. Her haftada 3 defa düzenliyorum arkadaşlar bu bölümü. 4. bölüm artık. Yarın ve diğer günde olacak. Şu an 2 istek geldi. Tamam. Ben böyle yapayım biraz. Bu arada onu da söyleyeyim. Yani canlı yayınımız yani 21.30'a kadar olacak burada gördüğünüz üzere. Çünkü böyle düzenliyorum. Yani zamanım böyle oluyor. Tamam. 1-6-0 değil lütfen. 3+2 de değil. Kabul etmeyeceğim 3+0 atmayan oyuncuları. Lütfen anlayışlı olalım. Tamam. Geçelim o zaman. Hop. O moderatörümüzle oynuyoruz derken tamam. Oynuyoruz. O çıktığı için öyle oldu. Yoksa moderatörümüz ile oynuyoruz. Başarılar. E4 merkezi tuttu rakibimiz. Tamam, biz Sicilya sevenler için Sicilya savunması gelsin. S5 oynayalım. Şimdi at F3 falan gelecek herhalde. Açılışlar normalde at F3 ile de güzel oluyor. Hayır Erkan Göktaş, kusura bakma, ben karıştırdım o zaman. C çarpı D4. C3 oynarsak Gambit oynuyordur herhalde. Bu arada tamam. D5 oynayalım. Merkez tutalım. Rakibin merkezine baskı yapalım. Vezir D5 oynayalım burada. At C3 oynandı. At C6 oynayalım. Ata baskı yapalım burada. Çok güzel. Böyle bize böyle ruhlu insanlar lazım. E5 oynayarak ata baskı yapalım. Tamam. Burada çok seçenek var. Rokunu bozabiliriz ama bana doğal olarak vezir C6 daha iyi geldi. Biraz düşüneyim. Vezir D1 B çarpı C6. Roku bozsam ne fayda kazanacağım? Şahına baskı yapabilecek miyim? Vezir D1. Yok ya, çok kötü. Ben sevmedim. Yeni gelen arkadaşlar like atarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz ise abone olarak da kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdi rakip güzel hamle yaptı. Biz taşımızı geliştirelim fil D6 oynayarak burada. Şimdi F4 gibi hamleler olabilir ama oynamadı rakip. Burada ne oynasak açıkçası? F6 güzel ya. E5'i savunacağım. Piyonumu savunacağım. Biraz yani bu ben açılışı Sicilya savunmasını normalde oynayamam yani. Çünkü bilmiyorum yani açılışın teorisini. Çalışmadım hiç, böyle diyeyim. Yani birkaç defa çalışmam ona çalışmak demek olmaz yani. Yani böyle. Ondan sonra yani arkadaşlar 21.30'a kadar takipçilerle satranç oynayacağım. Ondan sonra artık yani benim işlerim olacak. Yani her gün böyle olacak. Belki saatinde değişiklik yaparsam bu yani 1-2 saat yaparım ama yani bu haftalık böyle olacak. Sizlere de haberdar edeyim bunu dedim. Şimdi tamam, at E7 oynayalım. Tamam, fil C4 vezire baskı yapalım. Vezir şu an çok kötü durumda.
Vezir C2 hamlesini oynayabilir burada güzel hamle olarak. Ona fil C7 oynayalım herhalde. <clears throat> Tamam, fil C5 daha iyi ya. Evet, fil C5 daha iyi, evet. Çünkü fil E3 falan da oynayabilecek ya, o yüzden. Şimdi fil D3, vezir E4 şah çekmek istiyorum aynı zamanda. Tamam, fil E3. Tamam, fil E3 oynayalım. Bir vezir B6 piyona baskı yapalım. Rakip bakalım ne oynayacak. Göreceğiz. Şimdi piyon istiyorum aynı zamanda. Vezir F2 hamlesini oynayabilir belki burada. Oynamadı. At F5 daha güzel. Tamam, burada bir fil D3 hamlesine ama şey var. Değil mi? Chatte üzerinde yazmayalım lütfen. Çünkü izleyicilerin dikkati dağılıyor. Vezir E3 mat oldu. Kardeşimiz kapatmak üzereyken mat oldu. Tebrikler. Şimdi yazacak hocam. Kapatmam gerekiyordu mat. O yüzden mat oldum. Şaka yapıyorum. Tamam. Şimdi biraz istekler çoğalsın. Ondan sonra random atarak kabul edeceğim. Bakalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Chat'i biraz aktif edelim. Tamam. Arkadaşlar Türkiye'nin hangi şehrinden izliyorsunuz canlı yayınımızı? Ece Ekren hoş geldin dostum. Haydi arkadaşlar 3+2 Ozan lütfen kardeşim bak ben yani canlı yayında söylüyorum. 3+2 lütfen olmasın. 3+0 puansız atalım. Zahmet olmasın arkadaşlar, rica ediyorum sizlerden. Yani 3+2 olmasın. 3+0 puansız olsun. Çünkü artımlı tempo oynayamam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bakalım Türkiye'nin en çok hangi şehrinden çok izleyeceğimiz var? Kürdistan, Yusuf Özev, Kürdistan'a buradan selamlar olsun. Kastamonu hocam. Kastamonu'ya da buradan selamlar olsun. Güzel. Kastamonu. Böyle bir ben şehir duymadım ya Türkiye'de yani. Benim en çok duyduğum şehirler arasında bunlar yok yani. Yani Kastamonu yok. Varis Yurdakul Sivas diyor. Sivas'a da buradan selamlar olsun. Tamam o zaman haydi challenge'a başlayalım. İzmir diyor. İzmir'e de buradan selamlar olsun. Moderatörlerimizden biri de İzmirli. Tamam ya, bu puansız at, pardon 3+2 olmaz. Şahin Bey 3+2 olmaz. Ozan Bey 3+2 olmaz. Bom Coca-Cola 1+0 olmaz. Puansız 3+0. Alice Kemal. Ya bu puansız tamam. Magaçes puansız pardon 1+0 olmaz. 3+0. Tamam, böyle challenge atışım. Ariyen'le iyileştik. Ariyen'e başarılar. Tamam, kabul edelim.
Ekstra ne yazmış? Kürdistan olmayan şehir herhalde. Nasıl anlayamadım. Tamam, E4 merkezi tutalım. C6 Karakan savunması geldi. Beyazlarla Karakan savunmasına karşı nasıl oynayalım? Şimdi sizlere göstereceğim. D4 oynayalım. Alırsa alacağız. Taşımızı çıkacağız. Piyonumuzu savunacağız. Bir H3'ümüzü oynayacağız. Fil G4'lere geri. Exantos oyunda. Hayır, bu turnuva değil. Takipçilerle satranç oynuyorum. At E5 oynadı. Lütfen emirislamking hesabıma challenge atarsanız oynayacağım. Fil B5 şah çekelim ilk olarak. Tamam. At F3 daha iyi burada. Evet, at F3. Şimdi vezir E7 şah falan çekemez zaten. Fil E3 var. Arkadaşlar aramızda kanala abone olmayan var mı? Turnuva günleri de olacak. Yani kanalımızda ödüllü satranç turnuvaları da oluyor. Onu da haberdar edeyim. Yani tamam, at B3 oynayalım. Rica ederim lütfen büyük harflerle yazmayalım. Çünkü spam oluşuyor bu zaman. Şu taşlar şu an çok güzel. Tamam, bir atımızla D4'ü yerleştirdik ve E6'ya. Şimdi E6'ya baskı yapsak da açıkça söyleyeyim. Ben onu almayacağım. Almak yani çok güzel değil. 2020 senesini hatırlıyor mu abi? Ecek'le 2020'deki olaylardan mı bahsediyorsun? Yani herhangi bir ülkede veya gündemde, satranç gündeminde, yoksa yani benimle olan sohbetlerin mi diyorsun? Tamam. Kale A D1 oynayalım şimdi burada. Tamam, bu fili de alalım bir. Ha, at D4 oynayalım. Fil G6 falan. Ha, o yanlış yaptı. F3 ile ata baskı yapalım. Şimdi fil G6. Aa, atımız şeyde ya. Açmazda. Buradan açmaz yaptık ya. Hocam ben de bir challenge atsam ki. Arkadaşlar ben yani sıradan birisini böyle kabul edip oynamıyorum. Random atarak oynuyorum haksızlık olmasın diye. Tamam, şimdi vezir D3 oynayalım. Piyon kazanıyoruz. Size bir şey de söyleyeyim. Bazıları bu hatayı yapıyor diye kaybediyor. Yani önde, piyon öndesiniz ama kaybediyorsunuz. O zaman bu size göre.
Şahınızı savunacaksınız arkadaşlar. Zaten siz piyon öndesiniz. Yani yavaş yavaş yürüseniz bile kazanacaksınız. Acele etmenize gerek yok ki. Yani kazanmak için bir şey aramayın. Yani sadece yavaş yavaş oynayın, kazanacaksınız. Sadece dediğim gibi şahınızı savunmaya çok özen gösterin yani. Yani sırf şah adam bakın benim şahıma mesela vezir G3 oynayabilirdi, çaktırmayın. Yani şahıma baskı yapabilmek için elinden geleni yapmalı. Çünkü adam böyle sakin oynarsa ben şimdi onu sakin moda sokacağım. Sakin oynarsa kaybeder. Yani sakin sakin. Mesela böyle çılgın şeyler denemeli yani. Yoksa böyle strateji oynasa, strateji yani demek istediğim sakin yani. Taktiksel değil. Yoksa adam maçı çoktan kaybeder yani. O yüzden böyle sakin sakin biz oynayacağız. Çünkü piyon önde olan taraf biziz. Şah H1 oynayalım burada. Sıkıntı değil. Hiçbir sıkıntı yok. Ekantos Akeiçes, hoş geldin dostum. Nasılsın? Uzun sıradır seni görmüyordum canlı yayında. Bu arada lütfen büyük harflerle yazmayalım. Bir de arkadaşlar canlı yayıma like atarsanız sevinirim. Bir kale H6 oynayalım. Piyon veriyorsa alacaksın diye bir kural var. O kural Sabrican Onay Yontar'ın kuralı. İşte bu. Buradan da Sabrican Onay Yontar'a kısaca bizlerin anlayacağı dille Sabo abiye selamlar olsun. Tamam, şimdi kaleye 6'ya güzel yerleştirdik. Şimdi rakip bakalım ne oynayacak burada. Hadi rakip oynasın mı düşünüyor. <sighs> Kaleye 7 bir baskı yapalım. Bak şimdi ben bu piyonu alabiliyorum değil mi? Alamıyorum. Şah çekti çünkü. Şimdi şahı H2. Tamam, şah F2'ye uğraştırmayacağım ya. Bu rakibe şans taramayacağım kardeşim. Böyle şans vermeyeceğim. Sakin. Hiç acele etmiyorum. Bir şah daha. Bak şimdi vezir H2 istiyorsun değil mi? İstiyorsun değil mi? İstiyorsan vezir F5 oynayacağım. Bak hiç bir vezir G3 oynayacaktım yanlışlıkla. Acele etmeyeceğiz. Mat istiyorum. Yanlışlıkla blunder yapar mı bir? O mat yaptı. Tebrikler. Güzel oynadı rakip. Çok güzel oynadı. Tamam, geçelim diğer maça. Aa, kardeşim 3 10 artı 5 çok. Kusura bakmayın. 3 artı 0'ları kabul ediyorum. 3 artı 0 atın. Random olarak kabul edeceğim. Tamam, şimdi atabiliriz random. Pardon. Şahin Bey ile eşleştik. Başarılar Şahin Bey. Şahin Karahan. O Fides'te Gaziantep şehrine. Buradan da Gaziantep şehrine selamlar olsun. Bu arada Fiden çok kardeşim yani. Nereye gittin Şahin? Heh, buradaymış.
İnşallah atarsınız. Arkadaşlar haydi canlı yayına like atalım. Ha Ecek'le doğru hatırladım. <laughs> Tamam, E4 merkezi tuttu. Şimdi Fransız oynayalım. Tamam, chat'e soru. E6 Fransız mı oynayayım? C5 Sicilya savunması mı oynayayım? Görüşürüz, kendine iyi bak dostum. Bu arada lütfen bir de at F6 var. Alekhine savunması var. Başka E5 var. At F3 oynarsa Petrov savunması olur. Rus gambiti yani. Gambit denilmez ya. Açılış denir. C5. Tamam, C5 geldiğine göre C5 Sicilya savunması oynayacağız. Bu da Sicilya seven arkadaşlarımıza gelsin. Yok estağfurullah. Rakibimiz de güzel oynuyor. Başlangıç. Tamam. Şimdi E5 oynayalım. Sicilya savunması normalde çok ben yani çalışmıyorum, yine söylüyorum. File E6'yı oynayalım. H6 normal satrançtaki taşlarımı geliştireceğim. F6. File E7 normal satranç taşlarımı geliştireceğim. Acele etmeme gerek yok. Canın sağ olsun dostum. Şimdi rakibin planı açıkçası belki bu at çok işe yaramıyor. Fili de burada. Yani bu tamam tempo kaybedecek ama böyle bir fikir var. C3 D4. Şimdi ona kadar da biz bir şeyler yaparız ya. Mesela at B1'e vezir C7. Şimdi D5 oynayamıyorum ya. Bu hamle mesela çok yanlış. Çünkü niye yanlış? Yani boş yerine tempo kaybediyor. Mesela C3 oynasak C3 D4 oynamak istiyor benim fikrimce. Ama bir A6 oynayacağım. Belki at C3 oynadı. O zaman da bana avantaj olur. Rakibin yine C3 oynamasının karşısına alırım. Tamam, şimdi at A3 oynadı. Tamam, bir rok atalım. Şahımızı koruyalım. Savunalım. At C4 oynadı. At E3 anladım planını kardeşim ama D5 at D5. Tamam, burada at E3 oynasın, sıkıntı yok. D5 oynadıktan sonra tamam D5 de oynayalım. Bu piyon filin yolunu iyice kapattı. Şimdi at D5 de alalım burada. Tamam. Burada bir E çarpı D4 gider. Şimdi bir file F6, file F6 oynayamıyorum. D çarpı C5. Tamam ya, oynayalım ya. Ne sıkıntı var ki? Zaten alıp alıp at C3 böyle bir şeyler deneyeceğiz. Oğuzhan Kırıkoğlu hoş geldin dostum. Lichess.org üzerinden Emir İslam <coughs> pardon, emirislamking hesabıma istek atmanız gerekiyor. He, tamam, at C3. Bak tamam, burada at C3 oynayalım bir de.
Haydi rakibimiz bakalım nasıl hamleleri ile bizi şok edecek. Ama fil C3 oynayalım. Biliyorum biliyorum tabii ki şakasını biliyorum. Kale F8 çünkü listede yok yani böyle bir isim şu an. Yani o puan sıralamasında. Tabii ki ister eski olsun, neden de olmasın, olabilir. Yani çalışmaya bağlı ya. Hedefe bağlı, planlamaya bağlı. Hedef. Bu arada Flash 7 tek hamle. Bunu bulursa 1200 değil bu. Rakip 1200 değil. Ama at değil. Can sağ olsun. İyi oynuyor yani. Kardeşimiz çok güzel oynuyor. Ne yalan söyleyeyim. Kusura bakma kardeşim, alamam. Nasıl takibi alacağız derken neyi kastetmek istiyorsunuz? Yani emirislamking hesabıma 3+0 puansız atmanız gerekiyor dostum. Yani böylelikle oynamış oluyoruz sizinle. Arkadaşlar canlı yayın like 7 kişi. Pardon, canlı yayının like 7 kişiye 7. Bir like de benden. Haydi arkadaşlar bir bunu 15 like yapalım. 15 kişi izliyoruz. Haydi arkadaşlar. Birbirimize destek olalım. Vezir de 8. Siz like atmazsanız ben de bu seriyi beğenmediğinizi anlayacağım yani. Teşekkürler. Tamam, at E4 oynayalım. Şimdi atı da istiyoruz aynı zamanda. At G5. Şimdi bir tane oynayalım. Yani taş düşüyor burada. Her türlü. At F3 bu çok kötü ama yani. Her şey düşüyor burada. Tebrikler. Tamam, son bir maç. CC'nin son bir maçı. Oo, Gotham Chess. Tamam. CC'nin son puansız lütfen. CC'nin son maçını oynuyorum. Çünkü canlı yayımı kapatacağım arkadaşlar. İşlerim olduğu için 3+2 lütfen olmasın. 3 artı 3 olmasın. Tamam. CC'nin son maçı. Oo. Bon. Tamam da bir saniye biz ha çok oynamış. Tamam. Oo, teşekkürler. Hoş geldin dostum. Çok sağ olun desteğiniz için. E4. Ama siz daha erken gelseydiniz keşke. Çünkü bu maçtan sonra canlı yayımı kapatacağım. Çünkü işlerim var. Başarılar dostum. E4, at F3, at E5, 5. Bu Türk gambiti. Evet. Vezir E2. Bu varyantı biliyorum ya ben. Bir 20 hamle.
Burada çok zor demeyeceğim de. O, bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, rakip çok sert oynadı bu arada var ya. Çok sert oynadı. <clears throat> Oo, ne yapıyoruz? Bu maçı kaybetmeyi dümenden hak ettim. Dümenden. Çok güzel. Fil F3. Kardeşimiz bayağı satrancı çok bayağı değil de çok seviyor. Ben bak file 6 falan bir hata yapacaksın kardeşim. Oo, dümenden hata geldi. Dümenden. Çok büyük hata. Hoş geldin Berk.